Rishi için kadınlar sadece eğlenceden ibaret. Başka bir şey değil. O böyle biri. Banyoda hangi kadın olduğunu hiç bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Biliyor musun?
Evet, ben biliyorum.
Dur biraz. Bir bağ olduğunu biliyor muydun? Tanrım, kim bilir nasıl bir kadın, namuslu bir kadın asla...
Bir dakika. Çok namuslu bir kadın, tamam mı? Hiç basit bir kız değil.
Onu tanıyor musun sen?
Evet, tanıyorum.
Kimmiş peki?
Kadın ondan herkese bahsetmemi istemiyor olabilir ama.
Ben herkes değilim ki, bana söyleyebilirsin herhalde.
Bak Abhishek, bazı gerçekler asla açıklanmamalı. Bu gerçekler başka insanların hayatında sorun olabilir. E, uykum geldi, e, çok yorgunum. Yarın konuşalım, olur mu?
Olur, iyi geceler.
Sana da.
O yüzden seni sevdiğimi sana söyleyemedim. Söyleseydim rahatsız olacaktın. Hatta beni bırakıp gidebilirdin. Bu gerçeği saklayarak yanlış bir şey yapmadım. Herkes için en doğrusu bu.
Gelirse hayatında bir değişiklik olacak mı? Yani kararı değişir mi? Seninle görüşecek ama senden boşanmayacağını söyledi mi? Söyler misin?
Evet.
Ne zaman?
Susarak söyledi.
Susarak mı?
Yani kalbi öyle söyledi.
Hı?
Benim kalbim de duydu.
Aa, çok romantik.
Sağ ol.
Ama senin ofisine gelecek olması boşanma davasında bir işe yarayacak mı?
Hmm. Boşanma davası. Yarar. Yüzde yüz yarar.
Nasıl?
Aslında... E, hayır, sana söylemeyeceğim. Daha kocana söylemedim.
Ha?
Üzülmesin sonra.
Hayır ama...
Ama sana bir şey söyleyebilirim. Eğer ofise gelirse boşanma davası için çok iyi olur.
Markete gidip brokoli, marul, salatalık alabilir misin lütfen? Evde hiçbir şey kalmamış.
Olur efendim.
Özür dilerim. Bu insanların buraya geleceğini hiç düşünmemiştim.
Özür dileyecek bir şey yok Abhishek. Misafirimizin olması iyi bir şey. Benim yakından tanıdığım Londra'da yaşayan tek Hintli aile onlar. Onları çok uzun zamandır ilk defa göreceğim çünkü ve heyecanlıyım.
Evet ama onlarla beraber Rachel de gelecek.
Bu daha da iyi. Ben onu biliyorum ama o beni bilmiyor. Yani o beni başka şekilde tanıyor. Hem hatırlıyor musun? Seni kızların elinden kurtarmıştım. Çok komikti. Herkes senin karın olduğumu sanmıştı. Ne biçim günlerdi.
Evet, hatta Rachel'in önünde bana okkalı bir tokat bile atmıştın. Şu an hala bizim karı koca olduğumuzu düşündüğüne eminim.
Yemeğe gelecek olan Bay ve Bayan Karbanda da böyle düşünüyor, değil mi?
Bu arada saat kaçta gelecekler?
Ee, beş gibi burada olurlar.
Beş mi? Daha çok vakit var. Hiç merak etme, her şey hazır olur.
Evet ama kusura bakma, sen çok yorulacaksın.
Önemli değil, hemencecik biter bunlar.
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Hayır hayır, sen git, ben her şeyi hallederim. Hadi git. Hadi git. Teşekkür ederim.
Rishi etrafında olmadığı zaman kendin oluyorsun. Gülüyorsun. Böyle mutlu olmanı istiyorum.
Çok geç oldu. Çok geç. Rishi beni bekliyor olmalı.
Neden hala aramadı bu?
Ben de şimdi seni arayacaktım.
<laughs> Kalp kalbe karşıymış değil mi?
Sesin çok mutlu geliyor.
E, mutluyum tabii çünkü sen geliyorsun.
Aslında
Evet söyle.
ben bugün gelemiyorum. Misafir geliyor. Londra'dan gelmişler. Bu akşam yemekte bizde olacaklar. Onları görmek istiyorum da. O yüzden gelemem ben.
Hadi ya. Neyse boş ver, misafir çok önemlidir. Onları bize Tanrı gönderir. Yarın veya belki öbür gün. Hayır öbür gün değil, e, yarın.
Kusura bakma.
Özür dileme canım, tamam, sorun değil. Rahat ol. Ben bir şey diyeceğim.
Hadi hoşça kal.
Kapattı. Sorun değil. Özür dilemek iyi bir alışkanlık. Bu akşam aniden oraya yemeğe gittiğimde ben de özür dileyeceğim. Benim Tanucam çok saf ama bir şekilde bir o kadar kurnaz. Bunu kasten yapıyor. Tanuca'nın benimle görüşmesini istemiyor ama sorun değil. Sen akıllıysan ben senden daha akıllıyım. Bu akşam yemekten sonra tatlılar benden olacak. Hmm.
Merhaba Bay Karbanda.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Hoş geldiniz.
Merhaba
Hoş
<laughs> Hoş
Tanuca, nasılsın?
geldiniz.
geldiniz.
İyi misin?
Nasılsınız?
Al bakalım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Buyurun lütfen.
Buyurun.
ederim.
Buyurun.
Siz Londra'dan ayrıldığınızdan beri oraya hiç gitmek istemiyorum. Sizi çok özledik.
Biz de sizi özledik. Geçen gün Abhishek'e de söyledim. Londra'da siz olmasaydınız orada yaşamam imkansız olurdu. Oturun lütfen. Ben çay getireyim, olur mu?
Olur, teşekkürler.
Sen çok şanslı bir adamsın Abhishek.
Rahatınıza bakın. <laughs> Evet.
Tanuca gibi bir eşin olduğu için. Evine de hayatına da imzasını atmış olduğu çok belli.
Aa, evet.
Diğer iki arkadaşınız gelmedi mi? İsimleri neydi? Stevie'de neydi Abhishek?
<coughs> Pardon. <laughs> Rachel.
Ah, evet o. Neredeler?
Geldiler. Arabayı park ediyorlar.
Ah tamam. Siz de çayınızı için bu arada.
Çay alın lütfen.
Seni yaramaz. İkisiyle birlikte yakınlığını öğrendiğim zaman çok kötü hissettim, biliyor musun?
Evet. Ama ben sadece Tanuca'yı sevdim.
Onlar sıradan ve çok kısa yakınlıklardı. O zaman Tanuca'yı bu kadar sevdiğimi hiç bilmiyordum.
Bu arada teyzeyle Mayra'yı göremedik.
Evet, teyzemle Mayra bir doğum günü partisine gittiler ve Prenses Natasha ise uyuyor.
Aa, misafirlerin geldi. Onları karşıla istersen.
<laughs> Tamam, hemen gidiyorum. <clears throat>
Merhaba. Merhaba. Seni çok özledim.
Merhaba.
Nesi var bunun? Ne zamandan beri kadınların yanında kendini rahatsız hissediyor? Hem de eski sevdiğinin. İstersen misafirlerine evi gezdirebilirsin, yatak odanı da.
<coughs> Tanuca, birazdan yapalım olur mu? Hı?
Çok ciddi bir sorun olduğuna eminim. Yoksa kız arkadaşları geldiğinde odasını göstermemesi imkansız. Ben size yiyecek bir şeyler getireyim, olur mu? Hint atıştırma.
Aa evet.
Evet lütfen, ben zaten onlardan yemek için geldim.
Aa. <laughs> Çok iyi yemek yapar.
Ben bakıyorum.
Merhaba, senin için. Merhaba, ben Rishi Singh Beri, Londra'dan dönen arkadaşınızın en yakın arkadaşıyım.
Merhaba.
<laughs>
Aa, tamam.
Seni daha önce hiç görmedim.
Nerede görecektiniz ki o Londra'dayken ben Hindistan'daydım. Ben Londra'ya gideceğim ve kimse bilmeyecek, öyle mi? Her neyse, ben bir ülkeye ne zaman gitsem...
Bir dakika, bir, bir dakika.
Gel de sarılalım oğlum.
Ha? Aha, olur olur olur. Benim en yakın arkadaşım, en iyi arkadaşım.
<laughs>
Biz biraz konuşalım, tamam mı?
Hep özel konuşmalar hiç bitmiyor.
Ha, hasret gidereceğiz, gel.
Gel gel gel, onu bana ver.
Ne bu şimdi?
Evet, bu ne? Sevgi bu. Yakın bir arkadaşın olarak sana çiçek getirdim.
Bak, burası benim evim ve onlar da benim arkadaşlarım. Durup dururken buraya gelmeye ve araya girmeye hiç hakkın yok.
Abişek, karının ellerinde sihir var gerçekten. Dünya çapında bir aşçı o.
<laughs> Evet, biliyorum, öyledir. O yüzden onunla evlendim.
Ne oluyor? Hı?
Londra'dan arkadaşlarım ve Tanuca'yı benim karım sanıyorlar.
Öyle mi? Ben şimdi düzeltirim ama.
E, ne yapıyorsun? Sakın şu an bir şey söyleme.
Bunu onlara kim söyledi?
Ben aslında Natasha bana baba dediği için onlar zannetti ki...
Sus! Tanuca senin malın değil.
Lütfen oturun hadi. Kavga etmeyin ne olur, misafirimiz var. Rishi bak, sadece birkaç saat, tamam mı? Lütfen.
Haklısın. Sadece birkaç saat. Bir bu eksikti. Tamam, benim karımı kendi karın olarak göster.
Bir saat içinde. Eğer bunu düzeltmezsen bir saat sonra ben düzeltmek zorunda kalacağım. Dikkat etsen iyi olur. Hadi benden söylemesi.
Ne demek bu?
Tekrar merhaba. Söyle bakalım. Abişek sizi yemeğe dün çağırdı değil mi?
Evet, evet.
Nereden biliyorsunuz?
Şüphelerimde haklıymışım. Bu aptal benim Tanuca'yla görüşmemi istemedi ve onları buraya davet etti. Yo, o benim en iyi arkadaşım. Onunla ilgili her şeyi bilirim. Bana o söyledi.
<laughs> Evet evet ben söyledim.
Rishi de her şeyden şüpheleniyor. Bir şeyin biz buluşmayalım diye onları yemeğe çağırdığı doğru olamaz.
<clears throat> Merhaba güzellik.
Merhaba yakışıklı. Sevdiğin biri var mı?
Ha evet, sevdiğim biri var. Çok güzel, havalı, çekici ve harika biri. Benimle e, birlikte yaşıyor. Kendisi seksen beş yaşında.
Ne?
<laughs> Büyük annem. Evet, o benim ilk ve son kız arkadaşım.
Aa, demek sevdiğin biri var.
Evet öyle ama o çok sinirli biridir.
Ah, demek bekarsın. Eğer evlenmek istiyorsan sana birini tavsiye edebilirim.
Ben evlenemem ne yazık ki.
Neden?
Çünkü ben onu çok seviyorum.
Kim bu şanslı kız acaba?
Onun ismini size söylersem kötü hisseder ve kızar.
Hadi söyle. Nasıl olsa burada değil.
E, kim bilir belki buralardadır. Yerin kulağı vardır derler değil mi?
Aa. Eğer çok sinirli biri ise onu bırakmalısın. İstediğin her kızla beraber olabilirsin.
Aa evet ama ben o kızları istemiyorum. Ben sadece onu istiyorum. Bir gün olacak.
Sen de çok ayran gönüllüsün. Kimseyi bulamazsın.
Ben mi? Ben kadınlarla sadece sohbet ediyorum ama.
Çok konuşuyor ve kızlarla bilerek samimi oluyor. Buradan kalktığım anda arkamdan gelir nasıl olsa. Abişek de biraz sakinleşmiş olur. Ben size yiyecek bir şeyler getireyim.
Çok iyi olur.
Kızlarla samimi olmandan rahatsız oldu Rishi ve kalktı. Hayatından atmasına izin vermeden git onu ikna et, yoksa yarın ofise de gelmeyecek. <laughs> Ha, affedersiniz, kusura bakmayın, ben hemen dönerim.
Nereye gidiyorsun?
Karıma bakmaya. Yani e, karına bakmaya. Hemen geliyorum. Su. E, teşekkür ederim.
Kızgın mısın? Her şey yolunda mı? O.
Ah, yanlışlıkla oldu.
Aa,
Silmek için şuradan bir şey verir misin?
vereyim tabii. İstediğin her şeyi yaparım.
Aa evet orada bak.
Burada mı?
Ha, orada orada.
Tamam. Bak bu mu? Oh.
İçeride ne yaptığını anlamadığımı mı sanıyorsun sen?
Ha, anladın mı? Bana ne anladığını söylesene.
Dik dur. Abişek'in arkadaşlarıyla ne bu samimiyet?
Yok yok yok, ben sadece insanlara değil hayvanlara da böyleyim, Abişek hariç. Sorun ne biliyor musun? Benim içim sevgi dolu. Benim tek bir kuralım var, sevgi vermek ve sevgi almak. İstersen sana da ödünç verebilirim.
Kes sesini.
Bu tavrın ve bu ses tonunla beni öldürebilirsin. Başka bir şeye ihtiyacın yok.
Hadi git buradan git. Çık dışarı çık.
Bir dakika dur. Ne çıkması? Nasıl? Eskiden olsam hemen çıkardım ama şimdi gitmeyeceğim.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl gittiğini şimdi görürüz.
Tamam, göster bakalım ha.
Çık.
Beni atmaya çalışırsan ben de gitmemek için uğraşırım. O zaman bütün misafirleriniz bu çılgın ve inatçı adam da kim diye sorarlar. Ben de onlara bu çılgın ve inatçı adamın, bu çılgın ve inatçı kadının kocası olduğunu söylerim. Her zaman hata yapan ben değilim. Abişek'in hatası. O seni her zaman kullandı. Sevdiği kızların önünde onlara seninle evli olduğunu söylüyor. Sen de bana yalan söylüyorsun diyorsun. Ben yalan söylemiyorum, o söylüyor.
Boşanma davamız sonuçlandığı zaman herkese verdiğim bu rahatsızlık da sona erecek. Bu şantaj işleri de bitecek işte.
Öyle mi? Bir dakika, nereye gidiyorsun? Ne şantajı? Sana kim şantaj yapıyor ha? Benim ofisimin dekorasyonu için şantaj mı yaptım? Cevap ver. Hı? Bilgin olsun diye söylüyorum, eşler birbirine yardım ederler.
Bunların hepsi çok yakında tarih olacak, tamam mı?
Biz konuşmayı ve görüşmeyi kestiğimiz zaman Tanuca. O zaman tarih olur.
O zaman öyle yapacağız. Çok yakında birbirimizle konuşmayı bırakacağız. Her şey geçmişte kalacak.
Hayır Tanuca. Öyle bir şey olmayacak.
Olacak. Gideceğimiz yol, evimiz, her şeyimiz birbirinden ayrılacak. Boşandıktan sonra öyle olacak.
Ha? Doğru söylüyorsun. Birini kaybetme korkusunu o kişinin gözlerinden anlayabiliyorum ben. Tanuca, o korkuyu gözlerinde görüyorum. Çok belli oluyor. Her neyse, ne kadar inatçı olduğunu biliyorum. Dinle, e, seni hiçbir zaman unutamam ve senin de unutmana izin veremem. Böyle bir şey olmayacak.
İzle ve gör. Ha bir şey daha var. Bu kutudaki meyve sularını hiç sevmiyorum. Tazesi yok mu? Biz çocukken annem Manfred ve benim için taze yapardı. Karım da öyle yaparsa memnun olurum. <laughs> Taze.
Bunlar mutfakta ne yapıyorlar ki? Aa, affedersiniz, izninizle ben hemen döneceğim.
Kızlar, özlediniz mi beni?
Hem de çok.
Meyve suyu?
Ha, meyve suyu. <laughs>
Bu değil.
Hı.
Bunu al. Taze meyve suyu. Hadi al.
Olamaz. İçine bir şey kattığına eminim. Benden kurtulmak istiyor.
Sen taze meyve suyu istediğini söylemiştin ya.
Geçen seferde patatesli gözlemenin içine biber koymuştu. Kim bilir bugün ne koydu.
Aa, dur dur onu alma.
Meyve suyu.
O Rishi'nin taze meyve suyu. Sen bunu al. Kutudaki meyve suyu.
Aldım. Teşekkürler.
Rica ederim.
Tanuca'yı çok rahatsız etti. Umarım Tanuca onun meyve suyuna bir şeyler katmıştır. Hmm, eğlence şimdi başlıyor.
Abişek, Tanuca gibi bir eşin olduğu için çok, çok şanslısın gerçekten. Onunla gurur duyuyor olmalısın. İnsanın böyle bir eşi olması ne kadar da güzel.
Aa, hadi e, buyurun buyurun lütfen.
Ha, bunları sosa batırsanız daha lezzetli olur, deneyin.
Tanuca, bana su getirir misin lütfen?
Su mu? Aa, hemen getiriyorum, tamam.
Gerçek şu, o Abişek'in değil benim karım.
Rishi ne diyorsun?
Ne mi söylüyorum, doğruyu.
Bırak elimi.
Rishi,
Öyle değil mi? Öyle. Ben hayal görmüyorum. Evet. Rüyamda onun karım olduğunu görüyorum. Kocası da benim. Abişek değil yani. Ben bu rüyaları çok uzun zamandır görüyorum. Yani yeni bir şey değil, uzun zamandır görüyorum. Hatırlıyor musun arkadaşım, sana da söylemiştim. Rüyamda ikimizin evli olduğunu görmüştüm ben. Hatırladın mı?
ben de sana her seferinde rüya gördüğünü söylemiştim. Gerçek olmayacak rüyalar görmeye bir son ver artık, tamam mı? Tanuca sadece bana ait.
Bir kelime daha söyleme. Konuşmaya başlarsam başka rüyalarımı da anlatırım. Hiç hoşlanmazsınız. Teyze, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Ben her gece rüya görme sorunu yaşıyorum. Daha da kötüsü, sabah uyandığımda o rüyaların gerçek olmasını istiyorum. Rüyamda ona evlenme teklif ettiğimi gördüm. Nasıl teklif ettiğimi de göstereyim mi? Tamam, bakın şimdi.
Rishi.
Yaşamanın iki yolu vardır. Ya istediğin kişinin peşinden koşarsın ya da senin için koşanı seçersin. Ben peşinden koşanım. Lütfen beni seç Tanuca.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.